Evet sevgili arkadaşlar, Kardelen Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün Eskişehir'deyiz. Eskişehir'de kent hamamına gireceğiz. Şöyle ben size göstereyim kent hamamını. Burası yeni yapılan bir hamam. Hem bayanlara hem de erkeklere ayrı ayrı yerleri var. Şöyle dışarıdan göstereyim ben size burasını. Evet. Gelin hamamı diyor. yirmi beş kişi. Özel grupta yirmi beş kişi. Kullanım süresi üç saat. Sabah açılış yedide, kapanış da saat on dokuzdaymış. Evet. Kent hamamı. Evet. Burada erkekler kısmına giriyoruz şimdi.
Şey Deniz.
Evet arkadaşlar, şu anda içerideyiz. otuz beş numarayı aldık. Evet sevgili arkadaşlar, üstümüzü değiştik. Şimdi yavaş yavaş aşağıya doğru iniyoruz. Ben şu aşağı doğru geçeyim abi de. Evet arkadaşlar, normalde buralarda en az on beş yirmi kişi olurdu. Ama şimdi virüsten dolayı biraz daha az. Hem yeni açıldığı için. Şöyle aşağı doğru binelim. Fiyatlar da gayet uygun. Şöyle aşağı doğru binelim. Evet, havuza duş almadan girmeyiniz diyor. Havuza atlamak yasaktır. Ee, yasaktır diyor. Havuz derinliği yüz otuz santim. Yani çocuklar da girebilir ama yalnız değil tabii ki. Arkadaşlar burada buhar odası da var. Şöyle göstereyim size. Ha, kapalı mı buralar şimdi? O zaman evet arkadaşlar, hamama giriyoruz.
Of, bayağı sıcak. Oo, oh, ne güzel vallahi, kimseler yok. Bakın normalde geçen sene ben buraya geldiğim zaman burada adım atacak yer olmuyordu sevgili arkadaşlar. Bakın şu anda boş. Koca hamam bomboş gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim size. Yalnız içerisi bayağı bir sıcak. Termal su sıcaklığı bakın burada kırk üç derece diyor. Vay anasını ya. Koskoca hamam bomboş sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi. Tam şu karşıda banyo yerleri var. Burası yeni yapıldığı için gayet temiz, güzel. Ben her sene geldiğimde buraya geliyorum. Bakın suyu da tertemiz. Evet, yavaş yavaş terlemeye başladık. Evet, buralar banyo yerleri. Burası da kese yeri sevgili arkadaşlar. Bomboş ya. Virüsten dolayı demek ki fazla gelen olmuyor. Buraya yurt dışından gelenler de çok fazla oluyordu. Yani daha yurt dışından gelen demek ki insan sayısı az. Buraları bayağı kalabalık oluyordu normalde. Bakın şu anda sadece ben varım. Şu anda burada akan su, şu görmüş olduğunuz yerden kırk üç derece. Yani elli dereceye yakın. Şimdi daha yeni bir kişi geldi. Birazdan havuzunu da göstereceğim size. Sevgili arkadaşlar. Evet, şu anda terler şapır şapır akmaya başladı. Birazdan size havuzu da göstereceğim. Buraya girerken hem telefon numaramızı hem T C'mizi alıyorlar. En başta zaten ateşimizi ölçüyorlar sevgili arkadaşlar.
Şimdi ben size birazdan buranın havuzunu da göstereyim. Vallahi şu anda hamama gelmek için tam vakti diyebilirim. Niye? Çünkü çok fazla insan yok. Zaten buradaki hamam tertemiz oluyor. Gönül rahatlığıyla buraya gelebilirsiniz. Yani beş altı kişi şu anda hamamda ya var ya yok. Sevgili arkadaşlar. Şu anda bir kişi geldi, iki kişi burada. Bir de keseci var. Havuzda insan var mı yukarıda onu bilmiyorum. Sauna ile diğer yer kapalı. Buhar banyosu olan yer kapalı. Virüsten dolayı. Bakın suyu falan çok güzel. Birazdan ben çekimi bitirip havuza gireceğim. Evet, bakın tertemiz. Sular. Bir de size ben şimdi buranın havuzunu göstereyim. Havuz da gayet güzel. Şu anda bayağı bir terledim. Şuradan bir çıkalım. Evet, şuradan çıkıyoruz. Girişte zaten şöyle ayak yıkamak için bakın böyle ayakkabımızı dezenfekte ediyoruz. Ondan sonra içeri giriyoruz. Zaferanı de temizleyiniz diyor. Bakın zaferan varmış içinde. Ayaklarımızı bunu nasıl temizliyoruz önce? Evet. Zaferanla. Ondan sonra içeri giriyoruz. Ne diyor? Masaj odası yerleri var. Evet, masaj terapi özel, odası özel bölümdedir. Aromaterapi yağları kullanmaktadır diyor. Masör Recep Özkan'mış. Lütfen olmaz suçlarını sokmayınız. Kese on beş, masaj, masaj on beş gayet uygun fiyatları. Kese olmak isteyen müşterilerimiz mavi peştemalli kesecilerden kese numarası almaları rica olunur. Sıra numarası almayan müşterilerimizin şikayetleri geçerli değildir. Evet. Zaten çok fazla insan olmadığı için kesede şu anda sıkıntımız yok sevgili arkadaşlar. Evet, hep burada sıra olurdu mesela. Bakın şu anda hiç sıra falan yok. Bakın buraları kapalı zaten. Yani bu arası da var, bakın sauna da var. Yani ama kapalı. Şurada soğuk duş alıyoruz. Evet. Islak peştemalle saunaya girmesi yasaktır diyor. Evet. Bakın. Her şey çok güzel. Evet. Yavaş yavaş çıkalım buradan. Ve havuza gidelim.
Evet. Şimdi havuza doğru gidiyoruz. Evet, sevgili arkadaşlar, burada havuz kısmı bir taneymiş. O yüzden şu havuzu size bir daha bir göstereyim. Ben iki tane diye biliyordum ama tek bir taneymiş. Evet. Şöyle bir daha çekelim. Evet.